Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Ben Cici Biyoloji. YKS 2021 konu anlatımlarında sıra geldi eşeysiz üremeye. 10. sınıf konusu kendisi arkadaşlar. Eski sistemde her sene bir sorunun geldi ama yeni TYT sisteminde o bir sorunun neresinden geleceğini bir türlü karar veremediği <laughs> durumda olduğu için gelir mi gelmez mi meçhul olan bir konu arkadaşlar. Eşeysiz üreme. Nedir eşeysiz üreme? Eşeysiz üreme genetik çeşitliliğin genellikle mutasyon dışında olmadığı üreme şeklidir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Genetik çeşitlilik yani kalıtsal çeşitlilik olmaz. Sadece mutasyon olursa olur. Eşeysiz üremede genellikle arkadaşlar ana canlı tektir. Genellikle dedim ama yani genellikle demeye geliyor. Ata canlı tektir arkadaşlar. Ve meydana gelen bireyler ata bireylerle aynı genetik özelliklere sahiptir. Farklı bir özelliğe sahip olamaz saygıdeğer arkadaşlar. Eşeysiz üremede daha basit bir üreme olduğu için arkadaşlar daha hızlıdır. Eşeyli üremeye göre daha hızlıdır. Bu yüzden gerek canlılar tarafından gerekse ekonomik katkısı açısından tercih edilebilir bir arkadaşlar üreme şeklidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve kural olarak eşeysiz üreyen canlıların değişen ortam koşullarına uyumu zordur arkadaşlar. Eşeyli üremeye nazaran diyoruz arkadaşlar. Eşeyli üremenin temeli mitoza dayanır diyoruz ama genellikle mitoza dayanır demeliyiz arkadaşlar. Prokaryotlarda mitoz yoktur. Prokaryotlardaki bölünmenin birazdan söyleyeceğiz basit ikiye bölünme olduğunu arkadaşlar bileceğiz. Tek bir ata canlının olması yeterlidir demişiz. Yani bu da mantıklı çünkü dişi erkeklik kavramı bizim için önemsiz eşeysiz üremede saygıdeğer arkadaşlar. Kısa sürede gerçekleşir. Yavru bireyler çok fazla sayıda oluşabilir, hızlı oluşabilir arkadaşlar. Böyle özellikleri var. Hemen hemen bütün alemlerde sevgili arkadaşlar eşeysiz üreyebilen canlılar mevcut. Prokaryotlarda var, protistada var, bitkilerde var, mantarlarda var ve hayvanlarda da var sevgili arkadaşlar. Eşeysiz üreme çeşitlerine baktığımızda neler olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bölünerek üreme, tomurcuklanmalı üreme, sporlu üreme, rejenerasyonlu üreme, partenogenezle üreme ve bitkilerde vejetatif üreme. Eskiden vejetatif üreme denirdi. Şimdi bitkilerde deyip ayırmışlar arkadaşlar. Bölünerek veya bölünmeyle üreme bir hücreli canlılarda meydana geliyor. Gerek prokaryot gerek ökaryot fark etmez, bir hücreli canlılarda meydana geliyor. Bu canlılarda artış geometriktir. Yani nasıldır arkadaşlar? 2, 4, 8, 16, 32, 64 diye gider sevgili arkadaşlar. Biraz önce söylemiştim. Prokaryotlarda bakteri ve arkelerdeki sevgili arkadaşlar üreme mitoz esasına dayanmaz. Prokaryotlarda çekirdek olmadığı için, iğ iplikleri olmadığı için sevgili arkadaşlar Ve mikrotübül dediğimiz yapı olmadığı için onların bölünmesine mitoz diyemiyoruz. Onlara basit ikiye bölünme diyoruz arkadaşlar. Basit ikiye bölünme yazmışım burada? Yazmamışım ama neyse önemlidir arkadaşlar. İkiye bölünerek ürer demişler. Basit ikiye bölünme. Bunun gavurca manası arkadaşlar, gavurca adı binary fission arkadaşlar. Binary fission. Sevgili arkadaşlar, velhasılı kelam tekrar ediyoruz. Prokaryotlarda mitoz, mayoz gibi bölünme tarzları görünmez. Dolayısıyla prokaryotlarda mitoz esasına dayanmaz. Ökaryot bir hücrelerde amip, öglena ve paramesyumda ise mitoz esasına dayanır diyebiliriz saygıdeğer arkadaşlar. Taradığım kaynaklarda amitoz diye bir kavrama rastlamadım saygıdeğer arkadaşlar. Amitoz diye bir kavram yok. Yani amitoz deyip de işte basit ikiye bölünmeye amitoz demek falan çok mantıklı bir durum değil. Yine protist alemindeki amip, öglena, paramesyum gibi bir hücreli ökaryotların bölünmesine de amitoz demeye gerek yok. Onların bölünmesine mitoz diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Okul kitabında da böyle diyor zaten. Devam edelim. Bakterilerde ne oluyor? Önce DNA kendisini eşliyor. DNA kendisini eşledikten sonra saygıdeğer arkadaşlar ne oluyor? Ondan sonra sitoplazma ve sitoplazma dediğim arkadaşlar işte hücre duvarı ve hücre zarı da ne yapıyor arkadaşlar? Boğumlanarak yeni iki tane canlıyı meydana getiriyor diyoruz. Boğumlanmayla üreme gibidir kendisi. Ve bakterilerdeki üreme özellikle yeterli besi yerinde arkadaşlar en hızlı bölünme şeklidir. E. coli bakterilerinin yeterli besin ortamı sağlandığında 20 dakikada bir bölündü tespit edilmiş saygıdeğer arkadaşlar. Gelelim tomurcuklanmayla üremeye. Tomurcuklanma üreme kimde meydana gelir? Sevgili arkadaşlar süngerlerde meydana gelir, sölenterler, hidra ve mercan gibi sölenterlerde meydana gelir. Protist aleminden bira mayasında meydana gelir arkadaşlar. Velhasılı kelam arkadaşlar hayvanlar aleminde de gerçekleşebilen bir üreme şeklidir. Şurada görülen ise arkadaşlar malumunuz bir kimdi? Bira mayasındaki tomurcuklanmadan bahsediyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Bakın sitoplazma bir çıkıntı meydana geliyor. Ve bu çıkıntıya çekirdek kendisini ikiye bölerek bir tane çekirdeği o çıkıntıya aktarıyor. Eğer bu çıkıntı ana canlıya bağlı kalırsa koloniler oluşuyor arkadaşlar. Eğer bu çıkıntı ana canlıya bağlı kalırsa koloniler oluşuyor. Ayrı da yaşayabiliyor saygıdeğer arkadaşlar. Gelelim sporla üremeye arkadaşlar. Spor dediğimiz bir yapı kimlerde görülüyor? Önce onu yazalım arkadaşlar. Protist halindeki plazmodiumlarda var saygıdeğer arkadaşlar. Bazı mantarlarda var. Çiçeksiz bitkilerde, karayosunda, eğrelti otunda var saygıdeğer arkadaşlar. Kimdir bu üreme? Sporla üreme diyorsun. Spor nedir? Spor arkadaşlar kalın bir örtüyle çevrili. Hatta çift katlı zara sahip arkadaşlar bir yapı. Olumsuz şartlara dayanıklı. Mesela kışın bozulmadan bahara kadar kalabilen bir yapıdır. İşte bu yapılara spor deniyor. Ve spor sevgili arkadaşlar en kromozomlu bir yapıya sahiptir diyoruz. Ve sporla üreme, yani sporların uygun şartla gelişim yeni canlı meydana getirmesine de sporla üreme diyoruz saygıdeğer arkadaşlar. Neden sporla üremeye eşeysiz üreme denmiyor? Çünkü sporlar mitozla yeni bireyleri oluşturuyor saygıdeğer arkadaşlar. Mitozla yeni bireyleri oluşturduğu için bu olaya Mitoz bölünme diyoruz. Mesela nasıl? Bakın dikkat ederseniz burada mantar vermiş. Mantarda mitozla sporlar oluşuyor ama bakın mantarda mitozla oluşuyor. Mesela çiçeksiz bitkilerde mayozla spor oluşuyor arkadaşlar. Mantarla mitozla sporlar oluştuktan sonra o sporlar arkadaşlar toprakta çimleniyor. Hifler, miselyumlar oluşuyor. Ondan sonra tekrardan aynı şekilde sporlar oluşmaya başlıyor. Böyle de bir nedir arkadaşlar? Devir daim meydana geliyor diyoruz. Bu devir daimin metagenez ve döl almaşı gibi ayrıntısından sorumlu değilsiniz saygıdeğer arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Sporların öyle kamçıyla hareketi veya suda hareketi yoktur. Tamamen rüzgarla, işte başka canlılarla taşınabilir arkadaşlar. Suyla da taşınabilir tabii ki. Mesela yani suyun üzerine spor düşerse bozulmadan bir süre kalabilir tabii ki sevgili arkadaşlar. Sporlar, mantarlar nemli yerleri sever ve nemli ortamlarda çoğalırlar zaten. Yağmur yağdığında her yerden mantar çıkmasından anlamanız gerekir sevgili arkadaşlar. Yani kısacası mantarların eşeysiz üremeleri sporla üremeyle gerçekleşiyor diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gelelim rejenerasyonlu üreme, yani yenilenmeyle üreme. Bir canlının arkadaşlar zarar gören, kopan vücut parçalarının kendisini yenileme özelliğine biz ne diyoruz arkadaşlar? Rejenerasyon diyoruz. İşte sevgili arkadaşlar, eğer bu yenileme olayı yeni bir canlı oluşumuna giderse buna ne diyoruz? Rejenerasyonla üreme diyoruz arkadaşlar. Rejenerasyonlar bazı canlılarda doku düzeyinde, bazı canlılarda organ düzeyinde, bazı canlılarda da vücut düzeyinde. Vücut düzeyinde kısmına sistem düzeyinde diyorduk eskiden ama okul kitabı bu sene vücut düzeyinde almış saygıdeğer arkadaşlar. Ve yeni bir canlı meydana getiren sadece hangisi arkadaşlar? Vücut düzeyinde olan. Tekrar ediyorum. Yeni bir canlı meydana getiren, yani rejenerasyon üreme diyebileceğimiz hangisi? Vücut düzeyinde üreme. Yani organ ve doku düzeyinde rejenerasyonlar üremeyi meydana getirmiyor. Bakın burada bir deniz yıldızı alınmış. Bakın deniz yıldızı merkezi diskten arkadaşlar, merkezi diskten ayrılırsa, bakın görüyor musunuz? Merkezi diskten ayrılma şartı var. Merkezi diskten ayrılmazsa yeniden üreyemiyor. Merkez diskten ayrılan deniz yıldızı kendisine yeni bir tane deniz yıldızı yapabiliyor. Parçaladığınız takdirde. Tabi bunu kendi kendine yapmaz. Bunu bizim yapmamız lazım arkadaşlar. Tekrar ediyoruz, doku ve organ düzeyinde rejenerasyonlar üreme değildir. Ama vücut düzeyinde, yani sistem düzeyinde rejenerasyon üreme sayılıyor arkadaşlar. Kuşlar, memeliler ve insanlarda rejenerasyon çoğunlukla doku düzeyindeyken yengeç, semender, kertenkele gibi hayvanlarda organ düzeyinde. İşte yengeçin çenesi zannedersem, semenderin arkadaşlar ayakları, kertenkelenin kuyruğu kendisini yenileyebiliyor ama kuyruk kendisini yenileyemez veya çene kendisini yenileyemez veya kopan bacak kendisini yenileyemez. Sadece vücuttaki kısım yenileyebilir. Bu yüzden bunlara üreme diyemiyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz bir planarya var. Planaryada rejenerasyon yeteneği çok arkadaşlar ileri seviyededir. Yani enine de bölseniz, boyuna da bölseniz arkadaşlar rejenerasyon. Bakın burada boyuna bölmüşler. Görüyor musunuz? İki tane planarya olmuş. Ama burada enine bölmüşler. Bakın 3 tane arkadaşlar planarya olmuş. Planaryada Rejenerasyon yeteneği gayet yüksek diyoruz saygıdeğer arkadaşlar. Rejenerasyonda mitoz bölünme var, büyüme, gelişme, yeni doku ve organların oluşumu sırasında farklılaşma. Farklılaşma kavramını gördüğünüzde aklınıza birçoğunuzun yüksek ihtimal sevgili arkadaşlar ne geliyor? Yüksek ihtimal farklılaşmayı gördüğünüzde aklınıza mayoz, eşeyli üreme arkadaşlar gibi kavramlar geliyor. Ancak yanlış bir kavramdır. Mitoz bölünmede de farklılaşma gerçekleşebilir. Çünkü farklılaşmada aktif gen bölgeleri değişir. Aktif gen bölgeleri değişir. Aktif gen bölgeleri değişince de arkadaşlar o genin emrettiği özellikler o hücrede oluşacağı için hücreler farklılaşmaya başlar. Bu yüzden farklılaşma eşeyli eşeysiz türeme çeşitlerinde meydana gelebilir diyoruz. Bir önce söylediğim yengeç çenesini, semender bacağını, kertenkele kuyruğunu ne yapabilir arkadaşlar? Yenileyebilir demiştik. İnsanda kırılan kemiğin onarılması, yaraların iyileşmesi, bağırsak iç yüzeyinin ve dilin kendisini yenilemesi, doku düzeyinde rejenerasyonu örnekken arkadaşlar, karaciğer, deri ve mide insanda rejenerasyon yeteneği yüksek olan organlara örnek veriyor. Mesela karaciğeri ufak parçalanan bir insanın arkadaşlar karaciğeri kendisini yenileyebiliyor. Veya saygıdeğer arkadaşlar işte bir insan karaciğeri işlevini kaybettiğinde başkasından ufak bir karaciğer parçası alarak yeniden ne yapabiliyor arkadaşlar? Kendi karaciğerini tamamlayabiliyor diyoruz. Bu da organ düzeyinde rejenerasyonu örnek ama omurgalı canlılarda ve insanda sevgili arkadaşlar rejenerasyon yeteneği üreme yapacak kadar gelişmiş değildir. Ve ayrıca şurada söylememişiz ama onu tekrar söyleyelim. Canlıların gelişmişlik düzeyiyle rejenerasyon yeteneği ters orantılıdır. Canlıların gelişmişlik düzeyi arttıkça rejenerasyon yeteneği de sevgili arkadaşlar azalmaktadır diyoruz ve partenogeneze geçiyoruz. Partenogeneze bir eşeysiz üreme çeşidi sevgili arkadaşlar. Özellikle erkek arı demeyeyim, bal arılarında, işte kamçı kuyruklu kertenkelelerde, kuşlarda, bazı sürüngenlerde veya bazı amfibi dediğimiz çift iki yaşamlarda görülen bir olay sevgili arkadaşlar. Partenogenez. Partenogenez sırasında ne oluyor arkadaşlar? Kraliçe arıdan mayozla yumurtalar meydana geliyor. Oluşan yumurtalardan bir kısmı sevgili arkadaşlar erkek arıdan gelen spermlerle dölleniyor, normal bir şekilde eşeyli üremeyi sağlıyor. Ama yumurtalardan bir kısmı ise arkadaşlar bir kısmı diyor ki ben mitoz bölünme geçireceğim. İşte o yumurtalardan bir kısmı haploid gelişerek kim meydana getiriyor arkadaşlar? Erkek arıları getiriyor meydana. Yani kısacası partenogenez kısmı neresidir arkadaşlar? Partenogenez kısmı şu kısmıdır. Yumurtadan sevgili arkadaşlar erkek arı oluşumuna biz ne diyoruz arkadaşlar? Partenogenez diyoruz. Tekrar ediyorum. Yumurtadan erkek arı oluşumuna partenogenez diyoruz ve mitozdur. Ama döllenmeyle meydana gelen çiçek tozuyla Döllenmeyle meydana gelen embriyolardan çiçek tozuyla beslenen işçi arı, işte arı sütüyle beslenen kraliçe arı kısmı, tekrar ediyorum şu kısım arkadaşlar eşeyli üreme, eşeyli üreme şu kısmı döllenmeyle. Yani döllenmeden sonra gerçekleşen kısımlar mitozdur. Şurada ise embriyonun çiçek tozu ve arı sütüne bağlı olarak sosyal yaşamının değişmesi, yani işçi veya kraliçe olması ise arkadaşlar modifikasyona girer. Modifikasyona. Çünkü genetik yapıdan öte burada çevresel etmenler önemlidir diyoruz. İşte bal arılarındaki partenogenez arkadaşlar haploid partenogenez olarak adlandırılıyor. Yani N kromozomu partenogenez. Çünkü oluşan bireyler N kromozomudur arkadaşlar. Ve tekrar ediyorum, partenogenez sonucu oluşan erkek arılarının genetik yapısı sevgili arkadaşlar kraliçe arıyla aynı değildir veya başka bir erkek arıyla da aynı değildir. Çünkü yumurtalar neyle oluşmuştur? Yumurtalar mayoz bölünmeyle oluşmuştur. Yumurtalar mayoz bölünmeyle oluştuğu için her bir yumurtanın genetik yapısı farklıdır diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu yüzden oluşan erkek arılarının da genetik yapıları birbirinden farklıdır. Ama erkek arılar yumurtadan meydana gelirken mitoz bölünmeyle meydana geldiği için olayın adı arkadaşlar eşeysiz üreme oluyor. Yine sevgili arkadaşlar bazı balıklarda, bazı çift yaşamlı amfibilerde, sürüngenlerde de ne var? Diploid partenogenez görülüyor. Bununla ilgili en önemli örnek kamçı kuyruklu kertenkelelerdir. Kamçı kuyruklu kertenkelelerin yaşadığı bir ada vardır ve bu adada hiç erkek birey olmamasına rağmen kamçı kuyruklu kertenkeleler yaşamlarını devam ettirebiliyor ve bütün o adada yaşayan kamçı kuyruklu kertenkeleler dişidir arkadaşlar. Nasıl oluyor? Dişi mayoz arkadaşlar yumurta üretiyor ya. O yumurtanın bir tanesi yumurta bir tane kutup hücresiyle birleşiyor, kaynaşıyor ve diploid hücre oluşuyor sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Dişi bireyin mayoz ürettiği yumurta <clears throat> hücresi kutup hücrelerden biriyle kaynaşıyor ve diploid hücre oluşuyor. Oluşan diploid hücre mitozla gelişerek yeni bir birey meydana getiriyor. Tabi oluşan yeni bireyde nedir? Anne ve ata canlı kamçı kuyruklu kertenkele ile genetik olarak birebir aynı değildir. Çünkü oluşan yumurta ve kutup hücresi mayoz bölünmeyle oluşmuştur. Crossing over gibi bağımsız ayrılma gibi olaylar meydana gelmiştir diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, geçelim bitkilerde vejetatif üremeye. Bitkilerde vejetatif üremede nasıl hayvanlarda rejenerasyon üreme varsa bitkilerde de vejetatif üreme var. Özellikle yüksek yapılı bitkilerde görülebilen bir üreme çeşidi arkadaşlar. Yüksek yapılı bitki dediğimiz işte eğrelti otu, karayosunu haricinde, ciğer otları haricinde kalan bitkiler diyebiliriz. Temeli tabii ki mitoz bölünmeye dayanıyor arkadaşlar ve yenilenmeye dayanıyor. Çünkü ne demiştik bize? Rejenerasyon üremenin bitkilerdeki hali vejetatif üreme diyoruz. Bitkilerdeki çeşitli organlar, kök, gövde, dal, yaprak gibi kısımlar arkadaşlar çeşitli şartlarda tutularak yeni bitkinin üretimi sağlanıyor ki bu üreme şekline de biz vejetatif üreme diyoruz. İşte sevgili arkadaşlar kültür muzu oluşması, çekirdeksiz üzüm gibi tohum yapma yeteneği yitirmiş ya da işte gül çiçek, kavak, söğüt gibi Tohumla çoğaltılabilen ancak genetik özelliklerin korunması istenen bitkiler bu yolla üretilir. Yani siz aslında gülü ve çileği nedir? Kavağı, söğütü tohumlu bir şekilde üretebilirsiniz. Ama gül çok güzel bir yapıya sahiptir veya çilek yeterli güzellik tadına sahiptir. İşte kavak ve söğüt yeterince uzun olabiliyor veya işte odunu daha kalın oluyor gibi düşünebilirsiniz. Ama var olan özellik iyiyse ben bunu tohumla üreterek niye şansa bırakayım ki işimi? Zaten var olan özelliği iyiyse gül, çiçek, kavak ve söğüt gibi ben bunu eşeysiz yolla üreterek nedir? Var olan özellikleri korumuş olurum değil mi arkadaşlar? İşte bitkilerde yine toprak altı gövdelerde rizomlu üreme var. İşte toprak üstü sürünücü gövdeler stolonlu üreme var. Birazdan söyleyeceğiz bunları. Vejetatif üreme sayesinde sevgili arkadaşlar ticari olarak tarımsal üretimde büyük avantajlar sağlanıyor. Çünkü daha hızlı ve daha çabuk ve daha kolay üretiyor canlılar. Ve canlılar var olan çevreye uyumlu olduğundan uyumlu bir şekilde uyumlu olan canlılardan bol ve kaliteli bir şekilde üretim sağlamış oluyoruz. Bitkilerde uygulanan vejetatif üreme şekilleri gördüğünüz gibi çok fazla. Yumruyla üreme, soğanlı üreme, rizomlu üreme, sürüncü gövdeyle üreme, daldırma yöntemiyle üreme, çelikle üreme, aşılamayla üreme ve doku kültürü yöntemiyle üreme. Bunlardan arkadaşlar aşılamayla üreme eskiden üreme kabul edilmiyordu. Çelik üreme altında anlatılan bir olaydı. Şimdi bu sene kitap üreme olarak almış saygıdeğer arkadaşlar. Yumruyla üremeye baktığımızda bakın şu gördüğünüz yer elmasının toprak altı yumrusu. Bu da patatesin toprak altı yapısı. Bakın şu gördüğünüz göz dediğimiz kısımlar var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Göz dediğimiz kısımlar var. Bu göz dediğimiz kısımlardan mitoz bölünmeyle yeni patates bitkileri meydana geliyor. Ve oluşan patates bitkisi ata canlıya birebir benziyor. Dolayısıyla buna biz çok rahat bir şekilde vejetatif üreme diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Soğan üremeye geldiğimizde ise İstanbul'da yaşayanlar bilir. Nisan ayında İstanbul'un her yerinde laleler çıkar. O laleler toprağın altına arkadaşlar ekilen nelerle sevgili arkadaşlar? Soğanlarla meydana gelmiştir sevgili arkadaşlar. Aynı bildiğimiz soğan sevgili arkadaşlar. Bildiğimiz soğan derken işte sizin yemeklerde kullandığınız soğanla o lalenin soğanı aynı birbirine benzeyen bir yapıya sahiptir. İşte soğan zaten metamorfik, yani başkalaşım geçirmiş yapraklardan meydana gelen bir yapıdır. Siz bunu toprak altına diktiğinizde yeni soğanlar, yeni laleler, yeni zambaklar, yeni sarımsaklar elde edebilirsiniz. Tabii vejetatif yolla. Rizomla üremeye geldiğimizde ise şu gördüğünüz sevgili arkadaşlar zannedersem zencefil olabilir sevgili arkadaşlar. Zencefilden görüyorsunuz yine göz bölgeleri var. Bakın şöyle göz bölgeleri var. Bu göz bölgelerinden yeni zencefiller elde ediliyor. Biraz neye benziyor arkadaşlar? Yumru gövdeye aslında benziyor, andırıyor diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sürünücü gövdeye baktığımızda ise bakın sürünücü gövde çileği görüyor musunuz? Bakın şu gövdeyi ben çizeyim de göstereyim. Bakın şu gövdeye bakın, sürünücü gövde bu işte. Mesela buraya ekilmiş olsun. Sürünücü gövdeyle ne yapıyor arkadaşlar? Bu istikamete geliyor ve yeni toprağa değdiği not kısımlarından yeni bir nedir arkadaşlar? Çilek bitkisi meydana geliyor. Buna da stolon deniyor bu sürünücü gövdeye. Yani şunun adı stolon sevgili arkadaşlar. Stolon bunun adı. Ve meydana gelen üreme şeklinde de sürünücü gövdeyle üreme deniyor. Çiçekte, çilekte, Zannedersem ahudududa vesaire de var arkadaşlar. Daldırma yöntemiyle üreme nedir arkadaşlar? Özellikle bazı bitkiler, kim bunlar? Portakal, mandalina, böğürtlen, asma, fındık gibi bitkiler. Bunların sevgili arkadaşlar kök gelişimi uzun sürüyor. Yani siz bunları toprağa ektiğinizde bunların kök gelişimi yavaş olduğu için arkadaşlar, uzun sürdüğü için toprağa alışana kadar veya toprakta yeterli şekilde gelişene kadar işte dış etkenlerle yapısı bozulabiliyor. İşte daldırma yönteminde siz alıyorsunuz bu bitkinin dalını, toprağa yakın dalını alıyorsunuz. Bu dalı arkadaşlar ucu dışarıda kalacak şekilde toprağa değdiriyorsunuz. Toprağa değdirip tabi burada bırakıyorsunuz, büküyorsunuz ve burada bırakıyorsunuz arkadaşlar, gömüyorsunuz. Gömdüğünüz kısımdan bakın görüyor musunuz? Yeni bir bitki meydana geliyor. Yeni bir bitki. Daha sonra bu kısmı alıp arkadaşlar o toprağa ne yapıyorsunuz? Ekiyorsunuz. Alın size yeni bir bitki oluyor, meydana geliyor. İşte buna daldırma yöntemi. Yani dalını alıyorsunuz, toprağa gömüyorsunuz. Yani daldırıyorsunuz. Toprağa gömdüğünüz daldan yeni bir bitki meydana geliyor ve bu sayede üreme sağlanmış oluyor sevgili arkadaşlar. Çelikle üreme nedir? Çelikle üreme de bitkinin dalından, kök, gövde, yaprak kısımlarından alınan parçalardan yeni bitki meydana gelmesi. Mesela bakın şu çelik çomak oyunu oynardık ki küçük tahta parçalı. İşte o çelik arkadaşlar. Bu çeliği sevgili arkadaşlar aldın, toprağa diktin. Bakın görüyor musunuz? Çelikten yeni bitki yaprakları oluşmaya başlamış. Sen alır bunu toprağa gömersen al sana yeni bir ağaç meydana gelmiş olur. Özellikle kavakta vesaire bu çok önemli. Kavağı keserler, alttan kavak yine çıkmaya başlar değil mi arkadaşlar? Geçelim aşılama ile üreme. Aşılama nedir? Aslında aşılama bir üremeden farklı bir şeydir ama okul kitabı üreme demiş. Biz de üreme olarak alalım. Üreme, çelik üremenin farklı bir çeşidi. Arkadaşlar burada sürgünün alınıp eklenen aşıdır. Aşının ekleneceği bitki ise anaçtır. Yani burada şu sevgili arkadaşlar bakın şunu silelim bir dakika. Bakın şu sevgili arkadaşlar aşı, bu ise anaç. Anaç. Anaç bitkiye ne eklenmiş? Aşı eklenmiş. İşte bu aşıdan mesela ne yapıyorsun? İşte kırmızı elma, yeşil elma, ekşi elma, işte bilmem ne elma. Tabii aynı tür ve birbirine yakın türler arasında olması gerekiyor. Aynı bitkiye ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu aşılıyorsunuz, çaputla bağlıyorsunuz. Daha sonra bu buraya uyum sağlıyor ve artık o ektiğiniz aşının dalı hangi bitkiye aitse o bitkinin elmasını veya o bitkinin meyvesini vermeye başlıyor. İşte kaliteli üzüm üretiminde meyve kalitesi yüksek aşılar, topraktaki hastalıklara dayanıklı anaç bitkiye uygulanır. Yani mesela tamam sizin meyve kaliteniz yüksek ama bitkiniz toprağa dayanıklı değilse toprağa dayanıklı bitkiye bunu yaparak meydana getirebilirsiniz. Mesela Güneydoğu Anadolu'da işte fıstık, işte siirt fıstığını arkadaşlar ne yaparlar? İşte menengiç gibi bitkileri aşılayarak yaparlar diyoruz sevgili arkadaşlar. Burada nedir? Kolay yöntemlerle çoğaltılamayan türlerin yok olması önlemek amacıyla yapılır. Elmada, armutta çok yapılan bir yöntemdir.
Doku kültürü tekniği ise işin biraz daha bilimsel bir boyutudur arkadaşlar. Doku kültürü yönteminde endüstriyel boyutu yüksek olan ve kendi kendine üremesi çok zor olan bitkilerin üremesi sağlanıyor ve gayet steril, temiz şartlarda ve yapay bir şekilde yapılıyor. Ne oluyor arkadaşlar? Önceki bitkinin kök, gövde, dal ve yaprak uçlarından, tohum kabuğundan yani bölünebilen kısımlarından arkadaşlar küçük doku parçaları alıyor ve steril bir besi ortamına konuyor. Besi ortamında hücreler bölünüyor. Bölününce düzensiz bir doku kümesi oluşuyor. Oluşan doku kümesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Oluşan doku kümesine biz kallus diyoruz arkadaşlar. Kallus. Kallus bir bitki değildir, düzensiz bir doku kümesidir arkadaşlar. Siz kallusa sevgili arkadaşlar, siz kallusa sitokinin ve oksin dediğimiz büyüme hormonlarını verirseniz sevgili arkadaşlar, bu kallus ne yapmaya başlıyor? Kök ve gövde oluşmaya başlıyor. Ama burada uyarmış, patates kallusu gibi bazı bitki kallusları bu aşamada hormona gerek duymaz. Yani hormona bile gerek duymadan patates ne yapabiliyormuş? Kök ve gövdesini meydana getiriyormuş. Ama patates dışındaki bitkilerde kallusun bulunduğu kısmı arkadaşlar sitokinin ve oksin hormonlarını koyarak kallustan hücrelerin farklılaşmasını, kök ve gövdeye sahip yeni bitki oluşmasını sağlıyoruz. Oluşan bitkilerden nedir arkadaşlar? Yeni bir canlı meydana geliyor. Özellikle arkadaşlar üretimi zor olan türlerin çoğaltılması, soyu tükenmekte olan türlerin korunması ve ticari değeri olan bitkilerin çok sayıda elde edilmesi amaçlarıyla kullanılan bir yöntemdir diyoruz. Doku kültürü yönteminin sıralamasıyla alakalı, basamaklarıyla alakalı ben şahsım adına çıkarsa bir soru bekliyorum ileride. Şimdi olmasa da arkadaşlar. İyi bilmenizi tavsiye ederim. Sizi böyle sürpriz bir şey yaşatmasın. Doku kültürü tekniğiyle alakalı bir soru neden gelmesin sevgili arkadaşlar. Evet, eşeysiz üreme kısmı burada bitti. Sıradaki videomuz arkadaşlar mayoz bölümü olacak. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.